Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bu yıl emekli maaşlarına zam yapılmayacağı açıklandı. Sıfır zammı sadece Almanya'nın batısındaki eyaletlerde uygulanacağı bildirildi. Almanya'nın doğusundaki eyaletlerde ise emekli maaşları %0.72 oranında artacak. 0.72. Doğu ile batıdaki aylıklar arasındaki fark da bu şekilde azalmış olacak. Yani %0.72 versen ne olur, vermesen hadi %1 diyelim. 1000 euro maaşı olan birine 10 euro zam yapıyorsun. Hadi buyur. 10 euro. 1000 euro maaşı olana 10 euro zam. 10 euro bile değil, 0.72 euro. Şimdi Almanya'da bildiğiniz üzere nüfus yaşlı bir nüfus. 24 milyonun üzerinde insan 60 yaşın üzerinde Almanya'da. 24 milyonun üzerinde ve bunların en az 23 milyonu emekli. Ve sen diyorsun ki ben emeklilere zam yapmayacağım. Korona döneminde fiyatların gelmiş olduğu noktayı anlatmaya artık gerek bile yok. Her şey almış başını gidiyor. Emeklilere verilen bu maaşlarla bu vatandaşların geçinme şansı yok. Şimdi örnek verince de bazıları kızıyor ama yine örnek vermek zorundayım. Almanya'da sokaklarda çöplerden plastik kap toplayan, plastik kutuları, pet şişeleri toplayanları görmüyor musunuz? Gidin sorun bakalım emekli mi değil mi? O yaşlı insanları, yaşlı kadınları, yaşlı erkekleri çöpleri karıştırırken görmüyor musunuz? Keyiften mi bu insanlar gidip çöpten plastik topluyorlar, kağıt topluyorlar? Birileri çıkıp diyor ki biz Almanya'da bu yıl emekli maaşlarına zam yapmıyoruz diyor. Sosyal devlet olmak demek, bakın değerli izleyicilerimiz, her ay vatandaşına sosyal yardım vermek anlamını taşımaz. Ben şunu söylüyorum, hep savunuyorum ve savunacağım. İnsanlar Avrupa ülkelerinde sosyal yardım dilencisi haline getirildi. Anlamı şu. Sen emekliye 800-900 euro maaş veriyorsun. Hadi 1000 euro maaş veriyorsun. Ev kirası 800-900 euro. Geriye cebinde 100 euro para kalıyor. Ne yapıyor bu vatandaş? Gidiyor sosyal yardım alıyor, değil mi?
Bunu yapmak yerine sen en düşük emekli maaşını 2000 euroya getir, insanca yaşasın. O zaman sen bu vatandaşa hiçbir şekilde sosyal yardım verme. Yani vatandaş devletin kapısından ayrılamıyor. Ne yapsın? Sosyal yardım olmadan geçinemiyor. Ama sistem bunu yapıyor. Devletler bunu yapıyor. En düşük emekli maaşını 2000 euro yap, de ki sosyal yardım yok. Git ona göre evde otur. Git ona göre geçin, ona göre istediğini ye, iç ama benim kapıma gelme diyecek sana. Bakın bu işçilerimiz için de geçerli. 1524 euro asgari ücret diyeceksin. Neyse işte hadi 1600 euro diyelim. Asgari ücret vereceksin. 3 tane çocuğu olacak. 1000 euro da kira verecek. Hadi 700-800 euro kira versin. Geriye kalan 700-800 euro ile 2-3 çocuğa nasıl bakacak? Ne yapıyor vatandaş? Koşuyor devletin kapısına. Sosyal yardım almaya, çocuk parası almaya, kira yardım almaya, o yardım, bu yardım almaya koşuyor. İşte ben sosyal yardım dilencisi derken bunu anlatmaya çalışıyorum. Devletler yapıyor. Bu vatandaşın ayıbı değil. Devletlerin ayıbı. Birileri yine kalkıp şunu söylüyor arkadaşlar. Türkiye'de hiçbir şey yok. Kardeşim ben Türkiye'yi anlatmıyorum. Bakın Türkiye'yi de çok iyi biliyorum. Türkiye'deki en düşük emekli maaşı biliyorsunuz 1500 lira. 1500 lirayla iki sefer markete git, belki iki haftalık mutfak ihtiyacını belki karşılarsın. Elektrik faturası, doğalgaz faturası, su faturası, her şey almış başını gidiyor. Çarşıda, pazarda, Türkiye'de vatandaşın gelirine göre yangın var. En ucuz domatesin kilosu 6 lira 7 lira olmuş. En ucuz portakalın kilosu 8 lira şu anda. Biber arkadaşlar, yeşil biber, Charleston biberin kilosu 17 lira. 17 lira. Vatandaş nasıl geçinecek bu parayla? Ama ben Türkiye'yi anlatmıyorum bak. Almanya'yı anlatıyorum. Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Belçika, Avusturya. Avrupa'yı anlatıyorum ben. Birileri çıkıp videoların altına bu şekilde yorum yapıyorlar arkadaşlar. Tabii ki görüşlerinize saygı duyuyorum ama ben Türkiye'yi anlatmıyorum. Türkiye ile de Almanya'yı ya da diğer Avrupa ülkelerini kıyaslamıyorum. Saçma zaten, nasıl kıyaslayacaksın? Akıl var, mantık var. Değerli izleyicilerimiz bakın. Almanya'daki emekli Avrupa'nın pek çok ülkesinde olduğu gibi kan ağlıyorsa dünyanın diğer ülkelerinde perişanlık var demektir. Niye? Almanya gibi dev bir ülke, dev bir sanayi, dev bir bütçe eğer vatandaşına vermiyorsa devlette, yönetimde problem var demektir arkadaşlar. Yani tamam, Türkiye'ye göre şartlar çok çok iyi. Kıyaslamıyorum.
Ama vatandaşın cebinde para yoksa, mutsuzsa istediğin kadar büyük bir devlet ol. Hiçbir anlamı yok. Sen vatandaşını mutlu etmedikten sonra dünyanın en büyük otomotiv üreticisi olsan ne olur? Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesine sahip olsan ne olur? Devletin kasasında para var, vatandaşın cebinde para yok. Vatandaş sokaklarda pet şişe topluyorsa, vatandaş çöplerden ekmek alıyorsa, topluyorsa bir problem var demektir. Hiç kimse bana şunu söylemesin. Hiç öyle bir şey yok demesin. İnanmayanlar için sizden rica ediyorum. Lütfen yazın, yorum yapın. Almanya'da emeklilerin bazıları çöpten şişe topluyor mu, toplamıyor mu? Buyurun yazın. Hepsi için geçerli değil tabii ki, ben de biliyorum. Eskiden yoktu arkadaşlar. 20 yıl önce bu tarz şeyler yoktu. Hele hele Mark döneminde Almanya'da hayat daha iyiydi. Euro'ya geçildikten sonra her geçen gün Almanya, Fransa, Hollanda, diğer ülkelerde de hayat geriye doğru gitti. Niye? Çünkü Avrupa Birliği, Avrupa'da ne kadar fakir fukara ülke varsa hepsini aldılar Avrupa Birliği'nin içerisine, siyasi nedenlerden dolayı, güvenlik nedeniyle aldılar. Şimdi onların da yükü bu büyük devletlerin sırtında. Bulgaristan, Yunanistan, Estonya, Romanya, bilmem ne saçma sapan ülkeler bana soracak olursanız. Türkiye'ye göre yarı bile ekonomiye sahip değil bunlar. Yunanistan bundan 12-13 yıl önce batıyordu. Bulgaristan'ın durumunu anlatmamıza gerek yok. Geldiğimizde şöyle bir tablo var karşımızda arkadaşlar. Almanya'da emekliler ve işçilerin ekonomik olarak sıkıntısı büyük. Bunun da bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bu insanların bu büyüklükteki devletlerde bu tür sıkıntılar yaşaması siyasetçilerin, devletin ayıbı. Vatandaşı sosyal yardım dilencisi haline getir. Her ay sosyal yardım ver. Yetmesin. Ondan sonra da ben sosyal devletimde. Sosyal devlet emeklisini kimseye muhtaç etmez. Eğer sosyal devletim diyorsan, böyle bir iddiada bulunuyorsan. Afrika ülkelerinde zaten problem var. Onları anlatmaya gerek yok. Hiç kimse geçinemiyor. Ama ben Almanya'yı anlatıyorum.